Arkadaşlar merhaba. Yeni bir sizden gelen sorular serisiyle karşınızdayız. Şöyle ilk sorumuz varmış arkadaşlar. Şu sorunun birler basamağındaki rakamın toplamı kaçtır diyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu tipten sorularda arkadaşlar öncelikle bir örüntü oluşturmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir örüntü oluşacak. Şöyle bakalım. 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi 9'dur. 4'ün karesi 16 yapar. Ama bana burada birler basamağı lazım olduğu için 16'nın 6'sını alacağım. 5'in karesi 25 yapar. Birler basamağı 5'tir. 6'nın karesi 36. Birler basamağı 6'dır. 7'nin karesi 49'dur. Birler basamağı 9. 64, 81. Bunların hepsini toplarsam bakalım ne çıkacakmış. 1, 5, 14, 20, 25, 31, 40, 45 değil mi? 45. Burada birler basamağı kaçmış? 5'miş değil mi? Bundan sonra dikkat et. Bundan sonra dikkat et. 10, gerçi şunu da hesaplasak da olurdu ama 10, 10'un karesi nedir? 100'dür. Birler basamağı 0'dır. Yani bu 0 bizi etkilemez. Bundan sonra ne var? 11'in karesi var. Birler basamağı 1 olduğu için 1'dir. Aynı şekilde 12'nin karesi 144'tür. 13'ün karesi 169'dur. Yani kısacası ne olacak? Şununla aynı şekilde birler basamağına sahip olacak. Bunun gibi kaç tane vardır? 8 tane vardır. Çarpı 8 diyeceğiz. Çünkü 10'a kadar 10, 20, 30, 40, 60, 70, 80, 8 tane var. 8 kere 5 40 yapar. Birler basamağı 0'dır değil mi? Ama bundan sonra ne var? 81'in karesi var. 81'in karesi birler basamağı 1 olduğu için 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. 4'ün karesinin birler basamağı 6. Ondan sonra 25 yapar ve 6 yapar. Şuradan kaç gelir birler basamağı? 6, 11, 17, 26, 30 ve 31 yapar. 31 yapar. Bunda birler basamağı kaçtır? Birler basamağı kaçtır? 1'dir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacaktır diyor ve yeni sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz varmış. 14.640 sayısını bu şekilde ayırmış. Buna göre 14.641 sayısı aşağıdaki hangisine eşittir diyor. Yani benden aslında şunun bir fazlasının ne olduğunu istiyor. Ben bu soruyu şöyle düşündüm arkadaşlar. Şuradaki 60'ı şöyle düşündüm. Niye 60'ı 60 artı 1 olarak düşündüm. Niye böyle düşündüm arkadaşlar? Çünkü burada 3 çarpı 40 120 var değil mi? Buradan da 120 elde edersem bir tam kare gibi bir şey elde etmeye çalışacağım. Dağıtayım bunu. Dağıtayım. Ne olur? 2 çarpı 60 120 yapar. Yani baştaki 120 çarpı 120 artı 2. En sonda 1 var değil mi? En sonda da 1 var. Şimdi şunu bir dağıtalım. Şunu bir dağıtalım.
120'nin karesi artı 2 tane 2 tane 120, en sonunda da 1 var. Arkadaşlar dikkat et. Bak bu şu birincinin karesi, şu da ikincinin karesi değil mi? Yani şu ifade 120 artı 1'in karesine eşittir. Yani cevabımız 121'in karesi. Dikkat. D şık olacak. Bak buraya 120 birinci terim olsa, şu ikinci terim olsa birincinin karesi artı birinci ile ikinci çarp iki katına, şurada 1 yok ama gizli bir koyabiliriz, sıkıntı yok. Artı ikincinin karesi diyoruz arkadaşlar. Buna tamamen eşit oluyor. Ve yeni sorumuza arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir soru vermiş bize. Bununla ilgili bilgiler vermiş. Bu bilgileri okuyalım arkadaşlar. A, B, C, D, E, F doğal sayılardır diyor. A ile E doğal sayılar arasındaki fark 4'tür. E daha sağda ve A, A ile B arasındadır. A sayısı bu aralıktaymış. D, E, F sayıları ardışık doğal sayılar. Burada F'nin 7, C'nin de 4 olduğunu vermiş. Arkadaşlar F 7 ise E, şunu şöyle yazalım. F 7 ise E 6'dır, D 5'tir. C'nin de 4 olduğunu vermiş bize. Diyor ki E ile A arasındaki fark 4 ise eğer, E ile A arasındaki fark eğer 4 ise o zaman A buradan 2 olur. A 2 olur. B de mecburen 3 olmak zorunda. Çünkü bunlar doğal sayılardır. Toplayalım arkadaşlar. Şurası 7 pardon. 7, 7, 13, 18, 22, 25 ve 27 yapar. Cevabımız B şıkkı olacaktır ve devam ediyoruz arkadaşlar yeni sorumuza. Bir sınıfta bulunan gözlüklü kızların sayısı gözlüksüz erkeklerin sayısına eşittir. Bakın burada soruyu okumamıza bile gerek yok. Şöyle bir şey düşünebiliriz. Burada ne varmış? Kızlar varmış, erkekler varmış, gözlüklüler varmış ve gözlüksüzler varmış. Derhal tablonu oluştur. Ondan sonra soruya giriş. Bakalım. Bundan gözlüklü kızların sayısı, gözlüklü kızların sayısı gözlüksüz erkeklerin sayısına eşitmiş. Şurası şuraya eşitmiş. Bu sınıfta bulunan gözlüksüz kızların sayısı, gözlüksüz kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısından 5 fazladır. O zaman gözlüklü erkeklerin sayısına A dersem gözlüksüz kızların sayısı 5 fazla olur. 27 öğrencinin bulunduğu sınıfta toplam 27'ymiş. Yani 2x artı 2a, 2x artı 2a artı 5 eşittir 27'ymiş. Şu 5'i sağa atarsak ikişer tanenin toplamı 22'ymiş. O zaman x ile a'nın toplamı 11 yapar. Rastgele seçilecek bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı. Kız öğrenci neredeydi? Kız öğrenci x artı a artı 5 değil mi? X artı a artı 5 bölü sınıf mevcudu. X artı a'nın 11 olduğunu biliyorum. 11 artı 5 16 bölü 27 olur cevabımız C şıkkı diyor ve yeni sorumuza hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Güzel bir soru.
Güzel bir cebirsel ifade sorusu. Buralar vermiş, A vermiş, B vermiş. AEFH dikdörtgenin alanı. AEFH dikdörtgenin alanı yani A artı B çarpı B. A artı B çarpı B eşitmiş H, G, C, D. H, G, C, D. Arkadaşlar şurası A ise burası B ise o halde şuraya A eksi B kalır değil mi? Yani şurası ne olur arkadaşlar? Şurası ne olur? Bunun alanı ne olur? A kare eksi AB olur değil mi? A kare eksi AB olur. Bu ifade şuna eşitmiş. A kare eksi AB eşitmiş. Ondan sonra AE uzunluğu, AE uzunluğu yani A artı B eşitmiş. DC çarpı EF, DC ile yani A ile B'nin çarpımına eşitmiş. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Şurayı şöyle şu sağ tarafa düzenleyelim. Şurayı dağıtalım. AB artı B kare eşittir. A kare eksi AB. Ben burada şöyle bir şey yapacağım. A eksi AB'yi bu tarafa atacağım. B kareyi de diğer tarafa atacağım. Yani 2 tane AB eşittir A kare eksi B kareye. A çarpı B'nin A artı B olduğunu biliyorum. 2 çarpı A artı B. Yani şuradaki AB'yi kaldır, yerine A artı B yaz. Burası da 2 kare farkıdır. A eksi B çarpı A artı B olarak ayırıyorum ben burayı. A artı B'ler eşitliğin her iki tarafında olduğu için sadeleşti. Dolayısıyla A eksi B ne oldu arkadaşlar? 2 oldu. Cevabımız B şıkkı diyor ve devam ediyoruz arkadaşlar yeni sorumuza. Bu soruyu arkadaşlar özellikle lütfen videoyu durdurun. Bu soruyu okuyun. Güzelce okuyun. Anlamaya çalışın. Çözün. Ondan sonra arkadaşlar videoyu devam ettirin. Şimdi arkadaşlar burada hangi kan grupları varmış? A kan grubu varmış. B kan grubu varmış. AB kan grubu varmış. 0 kan grubu varmış ve toplam. Toplam herkes varmış. Hepsinin toplamı. Arkadaşlar burada RH pozitif, RH negatif ve toplam arkadaşlar. Ve toplam. Bunu bir şey yapalım. Şöyle tablo oluşturalım şöyle şuradan. Şöyle tabloyu oluşturalım. Tabloyu oluşturalım şöyle. Evet arkadaşlar devam edelim şimdi. Şimdi A grubunda olanlar kaç kişiymiş? 1 numaraymış değil mi? A grubu toplam 40 kişiymiş. Ama pozitif mi negatif mi olduğuna şöyle karar verelim. Bakın A pozitif, ARH pozitif kaç kişiymiş? 5 numaralı kod ARH pozitif 30 kişi ise ARH negatif 10 kişi değil mi arkadaşlar? Şimdi B'ye gelelim. B toplam kaç kişiymiş? B toplam 2 numaraymış. Yani 24 kişiymiş.
BRH pozitif. BRH pozitif 6 numaralı kodmuş. BRH pozitif 8 kişi, pardon. BRH pozitif 8 kişi ise B negatif 16 kişi olur. AB RH pozitife bakalım. AB kan grubu. AB kan grubu bu toplam kaç kişi? 4 numaralı kod. AB kan grubu, evet 4 numaralı kod. O halde 12 kişi değil mi arkadaşlar? 12 kişi. AB pozitif kaç kişiymiş? AB pozitif 7 yani 10 kişi değil mi arkadaşlar? 10 kişi. O halde AB negatif 2 kişi olur. 12 daha 12 olur. Şimdi arkadaşlar burada RH pozitif. RH pozitif toplam kaç kişi var? RH pozitifte toplam 70 kişi var. 70 kişi var. O halde 0 pozitif kaç kişi kalır? 30, 10 daha 40 yapar. 48. Buraya 22 kalır değil mi arkadaşlar? 22 kalır buraya. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. RH negatif kaç kişi olur o zaman? Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz ama RH negatiflerin toplam kaç kişi olduğunu biliyoruz. RH negatifler toplamda kaç kişi arkadaşlar? ABRH pozitif şurada. RH negatif, RH negatife bakalım. 10, 16, 28, 0 grubu buradan. Şimdi toplamda 100 kişi var değil mi arkadaşlar? Burada 100 kişi var. O halde RH negatife kalan 30 kişi kalır değil mi geriye? O halde 10, 16, 10, 26, 28, 0 RH negatife kalan 2 kişi olur. Dolayısıyla 0 grubu toplam 24 kişi olur. Bize neyi soruyor? 0 pozitif. 0 pozitif 22 kişidir. 0 negatif de 2 kişidir. Bu ikisinin farkı da ne yapar? 20 kişi yapar. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Diyor ve yeni sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki boyanmayan alanların toplamı veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım, burada bir kere şunu bileceğiz. Bir yüzün alanı y karedir değil mi? Bir yüzün alanı y karedir. Ama burada 6 tane y kare var. Bundan işte şunları çıkaracağız. Bakın şu kısımları çıkaracağız. Yani şuradan neyi çıkardık bir kere? X çarpı y'yi çıkardık değil mi? X çarpı y'yi çıkardık. Bir de aynı şekilde şu x çarpı y'yi çıkaralım. Ama bakın şu orta kısmı iki defa çıkardığımız için bir defa ekleyeceğiz ki bir defa saymış olalım. Tamam mı arkadaşlar? Ama tabii ki bundan kaç tane vardır? Bundan da 6 tane vardır. 6 tane vardır. Dağıtalım. 6y kare. Şurası 2xy artı x kare. Eksi 6'yı dağıt. Eksi 12xy Eksi 6x kare yapar. Eksi 6x kare yapar. <coughs> Cevabımız arkadaşlar. İki defa çıkardık. Yani iki defa saydık. Bir kere çıkaracağız. Şurayı yanlış hesapladık. Şurayı yanlış hesapladık arkadaşlar. İki defa çıkardığımız için pardon, iki defa saydık. Bir kere çıkaracağız ki bir kere saymış olalım. Yani şurası 6x artı 6x kare olur. Artı 6x kare olur. O halde cevabımız evet Adana olacak değil mi? Devam ediyoruz canlar. Bakın bu soruda muallakta bir şey kalmasın arkadaşlar. Bu soruyu aslında tekrardan anlatalım. Şöyle y kareden 6 tane olduğu için 6y kare eksi, bakın şu şerit ve şu şeridi çıkarıyorum, tamam mı? 2 tane x y'yi çıkarıyorum. 2 tane x y'yi çıkardım ama bakın burayı 2 defa saydığım için bir kere çıkaracağım ki bir kere saymış olayım. Ama bundan tabii ki 6 tane vardır. Bunu da dağıtırsak arkadaşlar baştaki ifadeyi elde ederiz diyor ve devam ediyoruz arkadaşlar sorumuza. Şimdi diyor ki bu soruyu okuyalım arkadaşlar. Bu soruyu videoyu durdurup soruyu okuyalım. Ve soruyu dinleyelim arkadaşlar. Çapı 6 mikrometreymiş. Yani arkadaşlar yarıçapı 3 mikrometre yapar. Yani burada her bir al yuvarının alanını bulacağız. Pi çarpı yarıçapın karesi. Ama burada 30 trilyon tane varmış. 30 trilyon yani 30 çarpı 10 üssü 12. Ama burada %12'lik bir değişim olduğu için çarpı 12 bölü 100 diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Çarpı 12 bölü 100 diyoruz. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Şu kuvvetleri dağıtalım. 3 çarpı 9 çarpı şu kuvveti hem buraya hem de buraya dağıtacağız. 10 üssü eksi 12 çarpı şuradan birer tane sıfır sadeleştirelim. Şu sıfırla da şurayı 11 yapalım. 3 çarpı 10 üssü 11 çarpı 12. Bunları çarpalım. 3 kere 9 27, 27 kere 3 81, 81 kere 12 972 yapar çarpı 10 üssü eksi 12, 10 üssü 11, 10 üssü eksi 1 yapar. Hani şunu da bir tane arttırmak için virgülü bir tane azaltalım. 97,2'lik bir 97,2'lik bir değişim vardır arkadaşlar diyoruz ve yeni sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu durdur, soruyu oku, çözmeye çalış. Tekrardan bakalım arkadaşlar. Şimdi 51 tane ağaç bir kenar dikilmişse orada 50 tanelik bir boşluk var demektir değil mi? Hani şurada mesela 1, 2, 3, 3 tane ağaç dikersem eğer 2 tane boşluk var demektir. Yani boşluklar bize yolun uzunluğunu verir. Aynı şekilde 60 tane 60'lık bir uzunluk var. Yani 60 metre, 60'ın katları kadar bir uzunluk vardır. Şimdi arkadaşlar yolun sağ ve sol tarafı eğer aynıysa yolun sağ ve sol tarafı 50 ile 60'ın ekoku yani 300'ün katları olmalı.
Buna göre diyor ki aynı şartlarda bu caddenin bir kenarına dikilebilecek fidan sayısı hangisi olamaz? Arkadaşlar 7 fidan dikiliyorsa 6 tane uzunluk vardır. 10 tane uzunluk vardır. 12 ve 14 tane uzunluk vardır. Arkadaşlar 300 olabilir uzunluğumuz. 600, 900, 1200, 1800'e kadar olabilir. Bunların arkadaşlar 6 bunların hepsinin çarpandır. 10 da çarpandır. 12 de çarpandır ama 15 bunların çarpanı değildir diyoruz arkadaşlar. Yeni sorumuza devam edelim. Bu soruyu da videoyu durdur, izle ve devam et arkadaşlar. Şimdi burada birinci salonda 300 liralık tam bilet satılmışsa eğer 300'ü 15'e böl 20 tane değil mi? 300'ü 15'e böl 20 tane tam bilet satılmıştır. Bir de indirimli biletlere bakalım. 300'ü 10'a böl 30 tane de indirimli bilet satılmıştır. Yani toplamda birinci salonda 50 tane bilet satılmış demektir. İkinci salona gel. İndirimli bilet kaç tane? İkinci salona aynı şekilde gel. Tam ve indirimli. İkinci salonda indirimli kaç tane satılmıştır? 180'i 15'e bölersem 12 tane indirimli satılmıştır. 330'u 15'e bölersem 22 tane de tam satılmıştır. Dolayısıyla ikinci salonda 40 tane bilet satılmıştır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Üçüncü salonda kaç tane satılması gerekir? Yani şu merkez açılara göre üçüncü salonda kaç tane bilet satılması gerekir? Arkadaşlar 120 derece, bakın 120 derece 50 tane biletse eğer 144 derece kaç bilet yapar? Hemen şuradan sadeleştirme yapalım. 12'den 144'e 12 kat gelir. 12'den 5'ten 12 kat gel. Burada arkadaşlar x ne yapar? 60 tane yapar. Yani 3. salon 60 biletlidir değil mi? 60 biletlidir. Bakalım kaç tanesi satılmış. Şimdi bakalım buradan indirimli biletlerden 360 lira gelir elde etmiş. 360'ı 10'a böl 36 indirimli. İndirimlerin sayısı 36. Tama bakalım. Tamdan da 180 lira. 180'i 15'e böl 12 tane de buradan gelir elde etmiştir. Dolayısıyla toplamda 48 tane bilet elde etmiş. Diyor ki satılan biletler tüm biletlerin kaçta kaçıdır? 60'ta 48. Sadeleştir arkadaşlar. Sadeleştir. 6'ya böl 8, 6'ya böl 10. Bu da %80 yapar diyoruz arkadaşlar. Yeni sorumuza devam edelim arkadaşlar. Burada ne diyor? Şimdi soruyu yine durdur, oku, anlamaya çalış. Şimdi burada indirim sonrasının sonrası bölü indirim öncesini soruyor değil mi bize? Öncesini soruyor. Şimdi indirim sonrasını önce hesaplayalım.
Şimdi indirim sonrasında 6 üssü 5 tane satmış. 6 üssü 5 tane satmış. Ama burada fiyatı 2 üssü 8 lirayken %25 indirim yapmış. %25 indirim demek %75'e satıyor demektir. Yani 4'te 3'üne satıyor demektir. Şimdi %25 indirim yapılıyorsa bu ürün %75'ine satılıyor. Yani 4'te 3'üne satılıyor. Ürünün fiyatı 2 üssü 8 lira çarpı 4'te 3. Buradan sadeleştirirsek 2 üssü 6 yapar. Ama tabii ki 3 üssü 3 tane satmış. Ne oldu burası arkadaşlar? 6 üssü 5 çarpı 2 üssü 6 çarpı 3. Değil mi? Bölü indirim öncesinde 3 üssü 3'ten satmış. 3 üssü 3'ten satmış. Ürünün fiyatı 2 üssü 8 liradır. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. Şöyle sadeleştir 2 üssü 2 yapar. 2 üssü 2 yapar. Şöyle sadeleştir 3 üssü 2 yapar. Burada kuvvetler aynı, tabanları çarp. 6 üssü 2 yapar. 6 üssü 5 yapar. Sadeleştir. 6 üssü 3'tür oran arkadaşlar. Yeni sorumuza devam edelim arkadaşlar. Burada yine güzel bir soru var. Arkadaşlar burada mikroskopta büyütülmüş demektir arkadaşlar. Oküler bölümle objektifin çarpımı, yani şu mikroskoptaki canlının şunlara bölümü gerçek uzunluğunu verir. O halde A'yı bulmak için 2 çarpı 10 üssü eksi 4 bölü 5, 50 kere 10 500 yapar. 500 yapar. Şunu evet 2 ile genişletelim. Ne olsun ki? 4 çarpı 10 üssü eksi 4 bölü 10 üssü 3. Yukarı al. 4 çarpı 10 üssü eksi 7 yapar bunun boyu. B'ye bakalım arkadaşlar. B'ye bakalım. B'de ne olacak? 5 çarpı 10 üssü eksi 3 bölü 2000. 2000. Bunu da arkadaşlar 10 üssü eksi 3'ü yukarı gönder. 5'i 2'ye böl. 2,5 çarpı 10 üssü eksi 6 yapar. C'ye gelelim arkadaşlar. 3 çarpı 3,6 çarpı 10 üssü eksi 4 bölü 1000 yapar şu da. Şu 10 üssü 3'tür. Eksi 4'ten 3 çıkar. 3,6 çarpı 10 üssü eksi 7 yapar. D'ye gelelim arkadaşlar. 5,4 çarpı 10 üssü eksi 3 bölü 600. 5,4'ü 6'ya bölersem 0,9 yapar. Şuradaki iki tane sıfırı da şöyle şuradan çıkarırsam 0,9 çarpı 10 üssü eksi 5 yapar. Bunu bir tane arttır, bunu bir tane azalt. Yani 9 çarpı 10 üssü eksi 6 yapar. Hangisi en uzundur diyor. Arkadaşlar şimdi bakın şu bir kere, şu bir kere şundan azdır. Çünkü burada kuvvet az olduğu için bu daha azdır.
Şu da şundan azdır. Üslü sayı eşit olduğu için tabanı küçük olduğu için bu daha küçüktür. Bu da zaten küçüktür. Cevabımız arkadaşlar D olacaktır diyoruz ve devam ediyoruz. Yeni sorumuz arkadaşlar. Evet, burada yine burada bir cümle düşüklüğü var. Burasını anlamaya çalışalım arkadaşlar. Bunu ben şu şekilde düşündüm. Hilal'in ve Sıla'nın izlediği güzergahta ardışık duraklar arasındaki mesafe aralarında asaldır. Ardışık duraklar arasındaki mesafe aralarında asaldır. Tamam mı arkadaşlar? Metroya A durağından Hilal binmiş ve 17 kilometre yol gitmiş. A'dan binmiş ve ardışık duraklar arasındaki mesafe aralarında asal olmalı. Toplayalım. 2 şöyle şöyle giderse şöyle giderse 2, 5, 7, 7. Burayı bilmiyoruz. Burayı bilmiyoruz. 7, 9, 12, 12, 13. 13, 17 olması için buranın 4 olması gerekir. Ama aralarındaki mesafe burada ardışık olmadı. O yüzden N'ye gelemez. N'ye gelemez. 2, 4, 7, 10, 12, 17 olması için buraya 5 yazarsak, 5 yazarsak ardışık durakların arasındaki mesafe hep aynı oldu. Yani buraya Hilal gelebilir. Hilal buraya gelebilir. Şöyle de gidebilirdik. Şöyle de gidebilirdik arkadaşlar. Şöyle de gidebilirdik. 2, 5, 7, 12, 17 olması için 5 olması lazım buranın. 5 ile 5 aralarında asal değil. Dolayısıyla G'ye gelemez. Sıla, Hilal, pardon Hilal, Hilal G'ye gelemez. Hilal G'ye gelemez. M'ye gelir dolayısıyla. Aynı şekilde Sıla da B'den başlıyor ve 20 kilometrelik yol gidiyor. 3 şuradan geldi. Şöyle giderse 3, 4, 11 şuraya gelirse burası 9 kilometre yapar. 9 ile 3 aralarında asal değil. Şuraya gelirse 3, 4, 11, 14 burası 6 olur. Yine aralarında asal değil. Dolayısıyla F'ye gelemez Sıla. Aynı şekilde düz gidersek 3, 10, 15, 20 olması için 5 olması lazım buranın. 5 olamaz. O yüzden buraya gelirse 3, 10, 15, 18 burası 2 kilometre olur. Hepsi aralarında asal. Dolayısıyla Sıla'da D'ye gelir. Cevabımız Diyarbakır'dır diyor ve devam ediyoruz arkadaşlar. Son sorumuzda arkadaşlar bilgisayar oyunu varmış. Soruyu okuyoruz arkadaşlar. Sorunun mantığı şudur arkadaşlar. İki tane zırhı bir araya getirmiş. Bunların ekoku kadar güç seviyesi elde etmiş arkadaşlar. Güç seviyesi elde etmiş. Pantolonla askeri pantolonu birleştirmiş. Dikenli pantolon elde etmiş. Diyor ki Demirciye bırakılan eşyaların seviyeleri toplamı en az kaç olabilir? En az diyorsa arkadaşlar şu sayıyı elde etmek için aralarında asal olması gerekiyor bunların, tamam mı arkadaşlar? Şimdi 999 9 çarpı 111'dir. 111 de 3 çarpı 37'dir. Dolayısıyla 999 27 çarpı 37'dir arkadaşlar. Tamam mı? 27 çarpı 37'dir. Yani burası 27 olsa burası 37 olabilir. 27 artı 37 ne yapar? 64 yapar. Buraya gelelim. 210 olması için arkadaşlar aralarında asal seçersem bunların toplamı en az olur. 14'e 15 seçiyorum. Şu 14 olsa, şu 15 olsa toplamlarda 29 olur. Toplarsak hepsini cevabımız 93 olur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Bugünlük arkadaşlar sorularınız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz.